Evet, son olarak da şunu sormak istiyorum. Eee, biraz önce Sufilerden de bahsettiniz. Buna benzer aslında onlarca, yüzlerce, eee, yıldır gelen bir sürü metot var. Yani yaratıcıya yakınlaşmak ve hayatın amacına ulaşmak için birçok başka yol var dediğim gibi. E, Yaradan'ı arayış yollarının hepsinin birleşeceği bir zaman gelecek mi?
Yaradan'a gitmenin sadece bir tek yolu var Utkan. O da insan sevgisi.
Bir metot diyelim, adı Kabala değil, eee, farklı bir şey.
Adına ne koyarsan
Yani tamamen alakasız bir şey gibi ama yöntem böyle. Yine de Yaradan'a ulaşabilir mi?
bilemiyorum. Çünkü yönteme bakmak lazım. Burada önemli olan şey kişinin kendisini sevmek, beninden çıkıp bir başkasını sevebileceği koşula gelmesi ve bunu yaparken de Yaradan'a ihsan etme niyetiyle o yönde yapması. Yani sosyalist bir cumhuriyet inşa etmek gibi değil bu iş. Kişinin kendisini, benini, benliğini tümüyle araştırdığı ve benine zıt olan Yaradan'ın ihsan etme ve sevgi niteliğine adapte etme çalışması. Maneviyat bu. Kendimizi Yaradan'a adapte edebilmek ve onunla bir bağa gelebilmek. Dışarıda birisi ne yapıyor, ne ediyor bilmiyorum. Lafta, tanımlarda her şey güzel. Ama uygulamada neredeyiz? Önemli olan o.